Gücünü babandan alıyorsan sen zaten adam değilsin. Gücünü babandan alıyorsan. Eğer sen eleştirip de ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istiyorum diyorsan hodri meydan. Çıkmazsan namertsin. Çık bakalım. Sen milletin oyuyla mı geldin oraya? Babanın gücünü mü kullanıyorsun? Baban televizyonda benim karşıma çıkmaya cesaret dahi edemedi ya. Sen bunu bilmiyorsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelir, Cumhurbaşkanı seçildiği zaman yemin eder. Güzel. Anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyete, cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağıma dair namusum ve şerefim üzerine and içerim diyor. Erdoğan'ın anayasaya sadakatine inanıyor musunuz? Hukukun üstünlüğüne inandığına inanıyor musunuz? Demokrasiye inandığına inanıyor musunuz? Atatürk ilke ve devrimlerine inandığına inanıyor musunuz? Laik cumhuriyet ilkesine bağlı kaldığına inanıyor musunuz? Ben de inanmıyorum. Ben de inanmıyorum. Yok öyle bir şey. Yine devam edelim. Cumhurbaşkanı sıfatıyla üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma Türkiye Büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim diyor. Görevini tarafsızlıkla yerine getireceğine dair namusu ve şerefi üzerine and içerim diyor. Sadece bir soru soracağım Erdoğan'a. Namus ve şeref kavramından sen ne anlıyorsun? Bu kadar. Bu kadar. Madde 138. Hakimler görevlerinde bağımsızdır. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez. Genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Gayet açık, gayet net. Gerçek böyle mi? Seyyar hakimler var. Bir hakim sarayın taleplerini yerine getiriyorsa veya Cumhurbaşkanı'nın avukatlarının talebini yerine getiriyorsa o hakimi değiştiriyorlar, yerine seyyar hakim geliyor. Kararı o veriyor. Nasıl karar vereceğini hep biz biliyoruz. Bir de seyyar mahkemeler var. Cumhurbaşkanı'nın avukatları ya sigaramın külünü dökeceğim diye savcıdan kül tablası istiyor ve savcı koşa koşa gidip kül tablasını getirip avukatın önüne koyuyor. Şimdi AK Parti'ye oy veren vicdan sahibi herkese sormak isterim. Ya adalet bu mudur ya? Adalet bu mudur ya? Ahlak bu mudur ya? Anayasa Mahkemesi'ne hakim seçildi. Yargıtay tarafından seçildi. Ya bir tek Yargıtay kararının altında imzası dahi yok.
Yıldırım hızıyla geldi, yıldırım hızıyla geçti. Yargıtay'dan Anayasa Mahkemesi'ne üye seçildi. Niçin? Saray istiyordu yani. Bu hakime güvenecek misiniz? Anayasa Mahkemesi'nin kararları, madde 153. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bağlar. Yani hiç kimse ben Anayasa Mahkemesi kararını uygulamıyorum diyemez. Anayasa böyle. Ama alt mahkemeden bakıyorsun, birisi diyor ki ben Anayasa Mahkemesi kararını uygulamam. Uygulamıyor da. Uygulamamanın bir bedeli var mı? Evet var. Terfi ediyor biraz daha yukarıya. Çünkü saray öyle istedi diye. Şimdi bu zat gelmiş bize diyor ki gelin demokratik bir anayasa yapalım. Ya sen önce buna bir uy. Sen önce bunun gereğini yap. Mahkemeleri kendi arka bahçeniz haline getirdiniz ya. Adalet diye bir şey kalmadı bu memlekette. Adaleti arıyor herkes. Bütün bu adaletsizlikleri, anlattığım adaletsizlikleri yapan kim? Esnaf mı? Çiftçi mi? Emekli mi? Sanayici mi? Öğrenci mi? Sade vatandaş mı? Kadınlar mı? Erkekler mi? Sivil toplum örgütleri mi? Bütün bu adaletsizlikleri yapan kim? Evet, bildiniz. Adı belli. Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Neden? Öyle ya. Gereksiz yere suçlamak da doğru değil. Bir gerekçenizin olması lazım. Çünkü 21 yıldır kesintisiz tek başına yönetiyor. İstediği kanunu çıkardı mı? Çıkardı. İstediği kararnameyi çıkardı mı? Çıkardı. İstediği genelgeyi çıkardı mı? Çıkardı. İstediği bürokratı görevden aldı mı? Aldı. İstediği bürokratı yeniden atadı mı? Atadı. İstediği bütçeyi çıkardı mı? Çıkardı. Bütçeyi istediği gibi kullandı mı? Kullandı. Peki ikinci bir soru soralım. Bu memleketin hangi sorununu çözdü? Öyle ya, 21 yıldır istediğin kanunu çıkarıyorsun, istediğin genelge, istediğin kararname, istediğin bürokratı atıyorsun. 21 yıldır bu ülkenin hangi sorununu çözdü? Bunu sormak zorundayım. Ben de sormak zorundayım, siz de sormak zorundasınız, vatandaş da sormak zorunda. 21 yıldır milyar dolarları harcadın, bu memleketin hangi sorununu çözdün? Eğitim sorununu mu çözdün? İşsizliği mi bitirdin? Enflasyonu mu düşürdün? Türk lirasının değerini mi korudun? Hangi sorununu çözdün? Değerli arkadaşlarım, bir tavsiyem daha var Erdoğan'a. Aileni siyasete bulaştırma. Bir daha söylüyorum. Aileni siyasete bulaştırma. Bir oğlum var. Kalkmış bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız hakkında laflar ediyor. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Sen kimsin? Gücünü babandan alıyorsan sen zaten adam değilsin. Gücünü babandan alıyorsan.
Eğer sen eleştirip de ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istiyorum diyorsan hodri meydan. Çıkmazsan namertsin. Çık bakalım. Ayrıca şu soruyu da sormak zorundayım. Devlete ne kadar vergi veriyorsun ve gelirlerin nereden? Bir dönem Milli Eğitim Bakanlığı'nı yönetiyordu beyefendi. Bürokratları topluyordu, talimat veriyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde bulunduğu durum meydanda. Milli olmaktan çıktı bakanlık. O nedenle bir daha söylüyorum. Siyasiler ailelerini siyasetin dışında bırakmak zorundadırlar. Ailelerini. Hanımefendi sosyal işlerle ilgileniyor, başımızın üstüne. Herhangi bir sorunumuz yok. Ama çoluk çocuğuyla falan gidecek, siyaset yapacak, ok atacak, bilmem ne yapacak, bakanlara talimat verecek. O önde giderken bakanlar onun arkasında dizilecek. Bu ahlaki değil, ahlaki değil, adil değil böyle bir şey. Sen milletin oyuyla mı geldin oraya? Babanın gücünü mü kullanıyorsun? Baban televizyonda benim karşıma çıkmaya cesaret dahi edemedi ya. Sen bunu bilmiyorsun. Efendim İstanbul sevdasından da söz etmiş. Ben onun sevdasının ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Babacığım paraları sıfırlayalım mı? Senin o paraları nasıl sıfırladığını gayet iyi biliyorum. Şehrizar konaklarında ne yaptığını da gayet iyi biliyorum. Otur oturduğun yerde.